Merhaba sevgili üçüncü sınıflar, Uzman Öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle saatler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle saatin bir tanımını yapalım. Bizim zamanımızı belirlememizi yarayan araç nedir arkadaşlar? Saattir değil mi? Saat hiç durmaz arkadaşlar. Tık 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 sürekli ilerler. Bakın on iki ile birin arasında şöyle beş tane aralık vardır. Bunların her biri birer dakikadır. Tık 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 tık. Yelkovanımız sürekli ilerler, ilerler, ilerler. Saat birdir. İlerledikçe altmış kere dolaşır, altmış dakika geçer ve ne yapar? ikiye gelir. altmış dakika daha geçer, üçe gelir. altmış dakika daha geçer, dörde gelir. Saatimiz hiç durmadan çalışır arkadaşlar. Bizim iki tip saatimiz vardır. Birisi şekilde gördüğünüz gibi üzerinde sayıların olduğu ve kısa bir kolun ve uzun bir kolun olduğu analog saattir. Diğeri de bu şekilde saat ve dakikayı gösteren sayıların olduğu ve burada iki noktanın ayırdığı dijital saattir arkadaşlar. Biz şimdi bugün bu dersimizde analog saatten saat okumayı ve dijital saatten saat okumayı öğreneceğiz. Analog saatte saat okurken arkadaşlar bize yardımcı olacak şey bu kısa kolumuz ve uzun kolumuzdur. Kısa kolumuzun adı akreptir arkadaşlar ve bize akrep her zaman saati gösterir. Saati akrep gösterir. Uzun bir de kolumuz vardır. Bu uzun kolumuzun adı da yelkovandır arkadaşlar. Şimdi çocukken ben bunları karıştırırdım. Aklımda şöyle tutardım. İsmi kısa olan, akrep olan kısa kolun adı. İsmi uzun olan yelkovan da uzun kolun adıdır. Yelkovan da arkadaşlar bize dakikayı gösterir. Saati akrep, dakikayı yelkovan gösterir. Burada bir saatimiz var arkadaşlar. Biz bunu kolaylıkla okuyabiliriz. Neden? Çünkü ikinci sınıftayken saatler konusuna bir giriş yapmıştık. Tam saatleri, yarım saatleri ve çeyrek kala çeyrek geçe saatleri o zaman öğrenmiştik. Burada bir buçuk saat var. Yelkovanımız nerede? altıda. Dakikayı gösteriyor. Akrebimiz de nerede arkadaşlar? bir ile iki arasında. Yani artık saat biri geçmiş, ikiye doğru yaklaşıyor. biri geçiyorsa saatimiz kaçtır arkadaşlar bizim burada? bir buçuktur değil mi? Bu analog saatimi ne diye okuyabilirim ben? bir buçuk şeklinde okuyabilirim. Peki bu analog saati dijital saatte yazacak olursam nasıl yazarım? sıfır, bir, otuz şeklinde yazarım arkadaşlar. Neden? Çünkü şurada dedim ya her birinin arasında beşer dakika vardır. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Yani saat Dakika olarak altıyı gösterdiğinde otuz dakika geçmiştir. otuz dakikayı da arkadaşlar otuz olarak böyle gösteririz. sıfır bir otuzdur buradaki saatimiz. Şimdi dijital saatimize bakalım arkadaşlar. Dijital saatimizde iki tane noktamız var. Noktamızın sağında ve solunda sayılar var arkadaşlar. Sağındaki sayılar ve solundaki sayılar bize neyi gösterir ona bakalım arkadaşlar. Biz önce soldan başlayalım. Soldaki yani önündeki iki noktamızın önündeki iki sayımız bize arkadaşlar saati gösterir. Sağındaki yani sonundaki arkasındaki sayılar da bize dakikayı gösterir arkadaşlar. Burada saatimiz kaçmış? sıfır altı otuzmuş. Peki bu bir analog saatte olsaydı ben bunu nasıl okurdum? otuz ne oluyordu? Buçuk oluyordu değil mi? Ben bu saatimi saat altı buçuk şeklinde ne yapabilirdim? Okuyabilirdim. Biz zamanımızı saatten öğreniriz. İki tip saat vardır. Analog saat ve dijital saat. Analog saatte akrep, yelkovan ve sayılar vardır. Dijital saatte de bu şekilde saat ve dakikayı gösteren sayıları iki tane noktamız ayırır. Şimdi bunları ikinci sınıfta öğrendiğimiz için hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Tam saatimiz. Saat tam olduğunda yelkovan yani uzun olan kolumuz nerededir bizim? on ikinin üzerindedir arkadaşlar. on ikinin üstündedir saat tam olduğunda. Saat tamsa burada saatimizi ne gösteriyordu? Akrep. Dakikamızı ne gösteriyordu? Yelkovan gösteriyordu. Bunun adı neydi arkadaşlar? Hemen tekrar bir daha hatırlayalım. Akrepti. Uzun olanın adı da yelkovandı. Akrep bize saati gösteriyordu. Yelkovan bize dakikayı gösteriyordu. Dakika sıfır sıfır olduğunda yani on ikinin üzerinde olduğumuzda saatimiz tam saattir. Saat dört diyebiliriz değil mi arkadaşlar bu saatimizi okurken? Peki hemen yandaki saatime bakıyorum. Akrebim dokuzda, yelkovanım on ikide. Yelkovanım on ikide ise saatim nedir? Tam bir saattir. Akrebim dokuzda ise saatimiz kaçmış arkadaşlar? Saat dokuz imiş. Peki bunları dijital saatte gösterecek olursak nasıl gösteririz arkadaşlar? Dijital saatte saatimiz tamı gösterdiğinde şu ortamızda iki tane noktamız vardı ya. İki noktamızın arkadaşlar sağındaki sayılarımız bizim sıfır sıfırdır. Neden? Çünkü herhangi bir dakika geçmiyor. Şimdi tam da sıfır sıfır. Peki kaç sıfır sıfır arkadaşlar? Saatimiz sıfır dörtte. sıfır dört sıfır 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 dokuz sıfır sıfır şeklinde ne yapabiliriz? Tam saatlerimizi yazabiliriz. Hemen yarım saatimize de bakalım arkadaşlar. Saat yarım olduğunda da saatimizin yarısı neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Saatimi ortadan ikiye böldüğümde yarısı burası. Yani artık ne yapmış? Yelkovanım altıya gelmiş. Yarısını geçmiş. beş geçmiş, on geçmiş, on beş geçmiş, yirmi geçmiş, yirmi beş geçmiş ve artık nereye gelmiş? otuz geçmiş arkadaşlar.
Saat yarım olduğunda yelkovan altının üstündedir arkadaşlar ve bize dijital saatimizde hemen biraz önce saydık ya, unutmadan yazalım. Bakın şuraya geçseydi beş geçerdi, şuraya gelseydi on geçerdi, buraya gelseydi on beş geçerdi, buraya gelseydi yirmi geçerdi, buraya gelseydi yirmi beş geçerdi, buraya geldi ve saatimiz kaç geçiyor arkadaşlar? otuz geçiyor değil mi? otuz geçiyorsa benim dijital saatimde hemen bu iki noktamın sağındaki sayım ne olacak arkadaşlar? otuz olacak. Dakikamız bizim neyi gösteriyor? otuzu gösteriyor değil mi? Hemen sağındaki iki sayımız dakikayı gösteriyordu. Dakikamız otuzda. Saatimizi otuz geçmiş. Peki saatimizin kendisi kaçtı arkadaşlar? Bakın bir ile ikinin arasında, yani biri geçmiş artık ikiye doğru yaklaşıyor. O zaman kaçı otuz geçiyor? biri otuz geçiyor değil mi? Saatimiz nedir arkadaşlar? sıfır bir otuzdur. Peki burada kaçmış arkadaşlar? Bakın yine yelkovanımız ne yapmış? Tık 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 gelmiş ve altıda kalmış. altıda otuz geçiyor. Kaça otuz geçiyor? Saatimiz kaçı gösteriyor? Bakın yediyi geçmiş, artık sekize yaklaşıyor. yediyi geçtiyse sıfır yedi otuzdur diyorum arkadaşlar. Şimdi saat akrebimiz saat tamda olduğunda arkadaşlar tam saat yediyi gösterir ama artık yavaş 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 geçeler geldikçe akrep de ne yapar? Diğer saate doğru yaklaşır. Yani burada sıfır yedi otuzu gösterdiğinde artık sekize doğru yaklaşıyor ama saatimiz kaç? sıfır yedi otuz. Neden? Çünkü yediyi otuz geçiyor. Peki ben bu saatlerimi analog saatte okuyacak olsam nasıl okurum arkadaşlar? Bir buçuk şeklinde okurum değil mi? Burayı da yedi buçuk şeklinde okuyabilirim. Yarım saatlerimiz de bu şekilde idi. Çeyrek geçe saatimize bakalım. Yelkovan nokta nokta üstünde ise saatimiz çeyrek geçiyor deriz arkadaşlar. Yelkovan eğer üçün üzerinde ise burada artık nedir? Saatimiz çeyrek geçer. Bakın saatimi ben dörde bölersem eğer çeyreğini bulurum değil mi? Çeyreği neresi? Çeyrek geçtiyse tam saatten tık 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 geldi. Çeyreği burası arkadaşlar. altmış dakikanın çeyreği kaç dakikadır? on beş dakikadır. Zaten biraz önce ne demiştik? Her bir sayının arası beşer dakika ilerler. Yani bizim yelkovanımız bire geldiğinde beş geçer, ikiye geldiğinde on geçer, üçe geldiğinde on beş geçer. Yani çeyrek geçiyor deriz biz buna. Çünkü saatimizin çeyreğidir burası. dörtte bir tanesidir arkadaşlar. Peki ben bu saatimi nasıl okurum arkadaşlar? Kaçı çeyrek geçiyor? dördü çeyrek geçiyor. Artık dördü ne yapmış? Geçmiş. Dördü çeyrek geçiyor. Veya dördü on beş geçiyor da diyebilirim ben. İkisi de aynı anlamdadır. Aynı şeyi ifade eder. Peki buradaki saatim kaç, kaça çeyrek geçiyor? Bakın altıyı geçmiş, yavaş yavaş yediye yaklaşıyor. O zaman buradaki saatimiz nedir arkadaşlar? Akrebimiz altıdan yediye doğru ilerliyorsa altıyı çeyrek geçiyor derim ben. Peki ben bunları dijital saatte nasıl gösteririm arkadaşlar? Dijital saatte iki tane noktamız vardı. İki noktamızın hemen sağında burayı dakika gösteriyordu. Burayı ne gösteriyordu? Saat gösteriyordu. Saatimiz nedir arkadaşlar? dörttür değil mi? dördü çeyrek geçiyor. O zaman ne diyeceğim? sıfır dört diyeceğim. Peki dakikam nedir? beş, on, on beş. sıfır dört on beş. Bakıyorum. Saatim nedir? altıdır. sıfır altı diyorum. Peki altıyı kaç geçiyor? beş, on, on beş geçiyor. Çeyrek geçerken ne olur? on beş geçer. sıfır altı on beş şeklinde ne yapabilirim? Okuyabilirim. İlk saatimi dördü çeyrek geçiyor. Yani sıfır dört on beş. İkinci saatimi de altıyı çeyrek geçiyor. sıfır altı on beş şeklinde okurum. Yelkovan üçün üzerinde olduğunda saatlerimiz çeyrek geçer diyoruz. Şimdi bir de çeyrek var saatlere bakalım arkadaşlar. Yelkovan dokuzun üstünde olduğu zaman da biz ne yaparız? Çeyrek var diye okuruz saatimizi. Bakın arkadaşlar kaça çeyrek var? Bu sefer okurken özellikle analog saatimizi okurken diğer saatin adını söyleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü artık burayı geçmiş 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 diğer saate yaklaşmış değil mi? ikiyi geçmiş üçe doğru yaklaşıyor. O zaman ben ne diyeceğim burada? üçe çeyrek var diyeceğim. Bakın saatimizin yine neresinde? Çeyreğinde değil mi? Bu sefer çeyrek geçmiyor. Çeyrek var. Saat eğer yelkovan dokuzun üstündeyse çeyrek var şeklinde okuyacağım. Peki kaça çeyrek var? üçe yaklaşıyor. O zaman benim saatim kaçtır? üçe çeyrek var şeklinde ben bu saatime ne yapabilirim arkadaşlar? Okuyabilirim. Peki hemen diğer saatime bakıyorum. Bakın saatim geçmiş, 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 gelmiş. Bakın kaç geçmiş? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk ve kırk beş. kırk beş geçtiği zaman ne olmuş? Artık diğer saate yaklaşmış. Saat kaça yaklaşmış? on ikiye. on ikiye çeyrek var şeklinde ben bu sayımı ne, yap-, ne yapabilirim? Bu saatimi okuyabilirim. on ikiye çeyrek var. Ama bakın burada dikkat edin. Ne yaptık arkadaşlar? Geçe der, çeyrek var derken kırk beş geçti değil mi? Yani ben dijital saatimde yine geçeyi göstereceğim arkadaşlar. Kaç geçiyor? kırk beş geçiyor. Kaçı geçiyor? on biri geçiyor. Bakın Akrebime bakıyorum. Akrep kaçı geçiyor? on biri geçiyor, artık on ikiye yaklaşıyor. O zaman benim saatimi gösteren akrep kaçı gösterir? on biri gösterir değil mi? Peki dakikam kaçı gösteriyor? Bakın saydım beş, on, on beş dedik, ilerledik, geldik. kırk beş geçiyor. on bir kırk beş. Yani dijital saatte ben bu saatimi arkadaşlar on bir kırk beş şeklinde okurum. Analog saatte de on ikiye çeyrek var şeklinde okurum. on biri kırk beş geçiyor da diyebilirim arkadaşlar. Ama çeyrek varı da bu şekilde okuyabilirim. Hemen şuradaki saatime bakıyorum. Bakın üçe çeyrek vardı. Peki o zaman dokuza geldiği zaman kaç geçiyordu? kırk beş geçiyordu değil mi? Dakikamız kaçtaymış? kırk beşteymiş. Peki saatimiz kaçta arkadaşlar? ikiyi geçiyor değil mi? sıfır iki kırk beş veya üçe çeyrek var şeklinde ne yapabilirim? Saatimi okuyabilirim. Şimdi bu seneki asıl yeni konumuz arkadaşlar bizim öğleden öncesi ve öğleden sonrası. Bir analog saatte arkadaşlar, bunu dijital saatte de göstereceğiz. Bir analog saatte saatimiz eğer bu saati gösterdiğinde gece yarısından öğlene kadarsa eğer, ben bunu nasıl okuyordum arkadaşlar? Bir buçuk şeklinde okuyordum değil mi? Yine öğleden sonrasında analog saatte ne olarak okurum? Yine bir buçuk şeklinde okurum. Ama eğer dijital saatteyse arkadaşlar ben bunu öğleden öncesinde ve öğleden sonrasında daha farklı gösteririm. Saatlerimiz de o şekilde gösterir arkadaşlar. Öğleden önce olduğunda ve öğleden sonra olduğunda saatlerimiz değişir. Nasıl değişir arkadaşlar? Bakın gece yarısı saat sıfır sıfırı gösterdi. Burası sıfır sıfır oldu. bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu. Saatimiz ilerliyor. beş oldu, altı oldu, ilerledi, ilerledi. Öğlen on ikiye geldi. Gece yarısından öğlene kadar olduğu sürede öğleden öncesi. Burada okumamızda bir değişiklik yok, yok arkadaşlar. Saat yani sıfır bir otuz şeklinde ben bu saatimi öğleden öncesinde okuyabilirim. Ama öğleden sonra olduğu zaman arkadaşlar on ikiden sonrasını on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört demiyorum. Tekrar sıfır sıfıra geliyor arkadaşlar. Bir gün nedir? yirmi dört saattir değil mi? Bir gün yirmi dört saattir ve yirmi dört saatte akrep, yani saatleri dolaşan akrep iki kere dolaşır.
Başlar sıfır sıfırdan on ikiye gelir. Öğlen on ikiye kadar olan kısım öğleden önceki dönemdir. on ikiden sonra artık saatimiz on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz şeklinde ilerler. yirmi üçe kadar gelir ve sıfır sıfır olur tekrar. Bir günümüz yirmi dört saattir. İki kere dolaşır akrebimiz. Öğleden öncesini sıfır bir otuz diye okudum. O zaman ben öğleden sonrasını nasıl okuyacağım arkadaşlar? on üç diye okuyacağım değil mi? on üç otuz şeklinde okuyabilirim. Şimdi örneklerin üzerinde yaptığımız zaman daha iyi anlayacaksınız. Evet, saatlerimizi okuyalım bakalım. Şimdi bakın burada bir tam saatimiz var değil mi? Yelkovanımız on ikide. O zaman burada ne olacak? sıfır sıfır olacak. Kaç sıfır sıfır? sıfır üç sıfır sıfır. Öğleden önce olduğunda sıfır üç sıfır sıfır şeklinde yazıyorum. Burada bir şey yok arkadaşlar, değişiklik. Ama öğleden sonra olduğunda saatim on ikiye geldi. Burası on üç oldu. Burası on dört oldu. Burası on beş oldu. O zaman saat üç ise nedir? on beş sıfır sıfırdır diyoruz öğleden sonrası için. Hemen diğer saatime bakıyorum arkadaşlar. Burada bir buçuk saatimiz, yani yarım saatimiz var. Saat kaç buçuk? yedi buçuk. Yani sıfır yedi otuz. Öğleden önce okurken zaten biz bunu geçen seneden de öğrenmiştik. Çok kolay biliyoruz. sıfır yedi otuz şeklinde okuyorum. Peki öğleden sonra olduğu zaman nasıl okuyacağım arkadaşlar? on ikiden sonra on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. yedi olunca ne oluyormuş? on dokuz oluyormuş. O zaman öğleden sonra saatimiz kaçtır arkadaşlar? on dokuz otuzdur. Hemen diğer saatime bakıyorum. Bakın burada ne yapıyor? Çeyrek geçiyor. Yani on beş geçiyor değil mi? beş, on, on beş geçiyor. Kaç on beş geçiyor? dokuz on beş geçiyor. Saatim sıfır dokuz, dakika on beş. sıfır dokuz on beş. Peki bu öğleden sonra olduğu zaman arkadaşlar ne oluyor? Bakın yediye kadar saymıştım. on dokuzdu. yirmi, yirmi bir değil mi? dokuz olduğunda yirmi bir. O zaman öğleden sonra ben bunu nasıl okurum? yirmi bir on beş şeklinde okurum değil mi? Saat dokuzu çeyrek geçiyor. yirmi bir on beş şeklinde öğleden sonra olduğu zaman. Hemen devam ediyorum. Burada bir çeyrek var saatimiz var arkadaşlar. Kaça çeyrek var? ikiye çeyrek var. Yani biri kırk beş geçiyor değil mi? sıfır bir kırk beş şeklinde okuyorum öğleden önce olduğu zaman. Peki öğleden sonra olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlar? on ikiden sonra on üç geliyordu. Yani on üç kırk beş şeklinde bu saatimizi ne yapabiliriz? Okuyabiliriz. ikiye çeyrek var. Yani sıfır bir kırk beş. Öğleden sonra olduğu zaman da on üç kırk beş diyorduk. Hemen diğer saatimize bakıyoruz. dört ile beş arasında, yani dördü geçmiş yarım saatimiz değil mi bizim burada? otuz geçiyor yani. Kaça otuz geçiyor? sıfır dört otuz. Bunu zaten biliyorum. Peki öğleden sonra olduğu zaman on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, otuz şeklinde okuyorum. Öğleden önce, öğleden sonrasına bakalım. Yine bir çeyrek var saatimiz var arkadaşlar. Kaça çeyrek var? yediye çeyrek var. O zaman kaçı geçiyor? altıyı geçiyor. sıfır, altı, altıyı kaç geçiyor? kırk beş geçiyor değil mi? kırk beş geçiyor. Bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş geçiyor. sıfır, altı, kırk beş. Öğleden sonra olduğu zaman da ne oluyordu arkadaşlar? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, kırk beş şeklinde okuyoruz saatlerimizi. Çok kolay arkadaşlar. Öğleden sonra olduğu zaman on ikinin üzerine on üç, on dört, on beş diye saatlerimizi sayıp dakikasını aynı şekilde yazıyoruz. Hemen buradaki saatlerimizde de saatler verilmiş. Akrep ve yelkovanlarını çizeceğiz. Bakalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek geçiyor diyor. Saat beşi çeyrek geçiyorsa o zaman saat beşi geçtiğine göre benim akrebim, yani saati gösteren akrebim artık beşi geçiyor. Yavaş yavaş altıya doğru yaklaşıyor. O zaman beş ile altının arasında ilerliyor. beşi de daha yeni geçtiği için beşe daha yakın arkadaşlar. Akrebim beş ile altı arasında. Kaç geçiyor? Çeyrek geçiyor. Çeyrek geçerken yelkovanımız kaçta oluyordu? üçte oluyordu. Saatimiz beşi çeyrek geçiyor. Bu şekilde ne yapıyoruz? Akrep ve yelkovanımızı çiziyoruz. Saatimiz on beş kırk beş olacakmış. on beş arkadaşlar neydi? Öğleden sonrasıydı değil mi? on iki, on üç, on dört, on beş. O zaman benim saati gösteren on beşim kaçı gösterecek akreple? üçü gösterecek değil mi? Peki üçü kaç geçiyor? kırk beş geçiyor. O zaman dörde artık yavaş yavaş yaklaşmış. üç ile dördün arasında dörde yaklaşmış. Şu şekilde olacak. kırk beş geçecek arkadaşlar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Yani neymiş? dörde çeyrek varmış. Yelkovanımız da saat dokuzda olacak arkadaşlar. Saat on beş kırk beş. Dakikamız da kırk beşte olduğu için yelkovanımız dokuzda oldu. Bu şekilde çizmiş olduk. Saat ona çeyrek var arkadaşlar. ona çeyrek var. Çeyrek var olunca yelkovanımız nerede oluyordu? dokuzda oluyordu. Peki saatimiz kaç? ona çeyrek var. Yavaş yavaş benim ona yaklaşıyor. O zaman ona çeyrek var. Saatimiz ona, yelkovanımız da dokuza olacak şekilde gösteriyoruz. Hemen bakıyorum, saat yirmi sıfır sıfır. Yani saatimiz tam olacak. yirmi olduğunda bakın öğleden sonrası artık on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Saatimiz sekiz. sıfır sıfır olduğu için saatimiz tam saat, yani yelkovanımız on ikide. on on beş saatimiz, saatimiz onu, yelkovanımız, pardon dakikamız on beşi gösterecek. Saatimiz onu gösteriyorsa hemen ne yapıyorum? Akrebimi on ile on birin arasına çiziyorum. Çünkü artık biraz çeyrek geçtiği için, on beş geçtiği için on bire de yavaş yavaş yaklaşıyor. Yelkovanım da nereyi gösteriyor? Dakikayı gösteriyor. on on beş bu şekilde çizmiş olduk. on yedi otuz saatimiz on yedi olacak. Yani öğleden sonrası on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Yani saatimiz neresidir arkadaşlar? beştedir. Artık beşten de yavaş yavaş altıya yaklaşıyor. Çünkü neden? otuz geçiyor artık yarım saatte. Yarım saatte olduğunda yelkovanımız nerede arkadaşlar? otuzu geçerken altıda olacak. Saatimiz beş buçuk, on yedi otuz bu şekilde çizmiş olduk. Evet arkadaşlar, saatler konumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.